Alanya Belediyesi Covid-19'la mücadele çalışmalarını sürdürürken bir yandan da rutin işlerine devam ediyor. Bu kapsamda Alanya'nın 25 yıllık kanayan yarası haline dönüşen ve 3 belediye başkanı döneminde de açılamayan Cikcilli, Çarşamba ve Metro Market arkasındaki bağlantı yolunda Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel döneminde ilk kazma vuruldu. Başkan Yücel'in girişimleri Özdemir, Kelleci ve erkek ailelerinin gönüllü terkleri sonucu kamulaştırılması tamamlanan yol, bir ay içerisinde tamamlanacak altyapı ve üst yapı çalışmalarının ardından hizmete açılacak. Mamadı ve Cikcilli bölgesindeki yol çalışmalarını yerinde inceleyen Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya'nın adeta kanayan yarasına dönüşmüş yolların tek tek çözüme kavuşturulduğunu ifade etti.
Tabii koronavirüsle mücadelemizle birlikte belediye olarak da rutin çalışmalarımızı sürdürüyoruz, yapıyoruz. Halkımıza daha sağlıklı, daha konforlu bir hayat, bir yaşam tarzı sergilemek adına. Bugün de biliyorsunuz güzel çalışmalara yine bir imza atıyoruz. Çünkü benden önce 3 tane belediye başkanımızı eskiten bir yol, benimle beraber 4. belediye başkanıyız. Bu geçen zaman dilimi içerisinde çok şükür ki bizlere nasip olan bu hem Alkü Hastanesi'ne hem de yeni belediye hizmet binamızın o bölgeye, daha doğrusu iki mahalleyi en kısa yoldan birleştirecek olan ve bununla birlikte tabii ki hem Oba'yı hem Çıplaklı mahallemizi hem de Kuzey Cikcilli mahallesini en kısa yol olarak bu bölgeye bağlayan ve bu bölgeden de iki çevre yolunu birbirine birleştiriyor. Bununla birlikte sahildeki caddemize kadar, ana caddeye kadar bu yoldan insanlar rahat ve konforlu bir şekilde tamam bu ulaşımını sağlayabilecekler. Hatta Çarşamba Kavşağı'nda Allah izin verirse oraya da bayramdan sonra başlayacağız. Çarşamba Kavşağı'ndan sonra da artık Çıplaklı mahallemizin de bir giriş yolu olacak ve Çıplaklı'yı da Oba'ya bağlamış olacağız. Ve bu yola da direkt paralel olarak da bu yola da bağlanmış olacak. Ben tabii ki bugüne kadar bölgenin tarım arazisi olmasıyla birlikte bizlere bugüne kadar destek veren buradaki Özdemir, Kelleci ve erkek ailelerine teşekkür ediyorum. Gönüllülük esasına göre bu yollarımızı bize ihtiyaç olduğu için terk ettiler. Planda olmasına rağmen bizlere de gönüllülük esasına göre terk ettiler. Ve biz kısa zamanda sanat yapılarıyla birlikte temel altyapılarını yaparak, üst yapısında yaparak bir ay içerisinde sağlıklı bir şekilde kodlayarak çevre yolunun altından da geçerek bu yolumuzu hizmete açacağız. Şimdiden ben bu yolun yıllarca arzu edilen, beklenen bir yoldu. Bu bölgedeki, yani Alanya'mızda kritik birkaç yollardan ve önemli yollardan birisiydi. Her sokağa çıktığımızdaki, her mahalle sohbetlerimizdeki bu yol soruluyordu. Çünkü her tarafa gerekli, her tarafı birbirine bağlayan iyi bir bağlantı yoluydu. Hamdolsun bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Ben hem bayram arifesinde halkımızın Da iyi günlerde kullanması dileğiyle hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz Büyük Hasbahçe ve Küçük Hasbahçe'nin de imar problemi yıllarca 15 yıl gibi 20 yıl gibi sürdü. Onun aksinde geçtiğimiz dönemde bunun imar planını çözmüştük. Bu dönemde de hem altyapısı hem üst yapısı hem sanat yapıları, TEDAŞ ve elektrik, yani TEDAŞ'ların yeri altına alınması, Telekom gibi ve ASAT'la birlikte koordine bir şekilde de onların da altyapılarını yapıldı. Bu bölgede biliyorsunuz Mamadı ve Büyük Hasbahçe yollarının üst yapı, sanat yapılarını yapmaya çalıştık ve oradan da Mamadı'ya bağladık ve oradan da direkt hem de tepe, yayla ya da rahatlıkla bir çıkış güzergahı oluşturuldu. Çok güzel genişletildi. Altyapıları ve üst yapıları da tamamlandı. Orası da bayram arifesinde halkın kullanımına sunuluyor. İnşallah bu bölgede bir an önce bitecek.
Yaklaşık 2 aydır Atatürk Caddesi'nde devam eden çalışmalara da değinen Başkan Yücel, orada da taşların sıkışması için biraz zamana ihtiyaç olduğunu söyledi.
Biliyorsunuz Atatürk Caddesi'nde de sosyal medyada veya basınımızın bazı kesimlerinde gündeme gelen Atatürk Caddesi de 2 aydır, 2-2,5 aydır sağlıklı bir şekilde, kontrollü bir şekilde ilk önce insan öncelikli, güvenlik öncelikleri olarak bugüne kadar güzel bir çalışma oldu. Neredeyse %80-85'i bitti. Bayram arafesinde de o kalan noktaları da bitireceğiz. Bir 15 gün içerisinde o yolu Allah izin verirse en güzel bir şekilde, Alanya'mıza yakışan bir şekilde halkın kullanımını açacağız ve trafiğin de ne kadar rahatladığını bugünlerde de görüyorsunuz. Ama tabii ki asfaltın ve parke çalışmasının birinci etki edecek şey şeydir, sudur, yağmurdur. Biliyorsunuz en küçük bir yerinden bile su alsa bütün asfalt özelliğini yitirebilecek şekildedir. Onun için de kumlama çalışmaları yapıyoruz. Maalesef onu da bir 10-15 günlük o kumlama çalışmaları iyice pekiştirip, sıkıştırıp sağlıklı bir şekilde onu yapmak zorundayız. Bir hafta 10 gün daha belki tozdan zarar görebileceğiz ama biz zaman zaman hem sağlıklı bir şekilde oraları ıslatacağız ama yine de o daha sağlam, daha sıkışması gerekirken 2 ay, 3 ay sonra veya 1 yıl sonra yine bu tepkilere maruz kalmamak için onu koordineli bir şekilde Fen İşleri Amirliğimiz götürüyor. Arkasından biliyorsunuz ki aynı caddede ASAT'ın, TEDAŞ'ın, Telekom'un hepsinin çalışmaları var. Onlar da bitiyor. Park Bahçeleri Müdürlüğümüzde, Fen İşleri Müdürlüğümüzde de arkasından da Temizlik İşleri Müdürlüğümüzde güzelce bir temizliğini yaptıktan sonra hijyenik bir şekilde orası da sağlıklı bir şekilde yolu kontrollü bir şekilde trafiğe açacağız.
Ben şimdiden hem sizlerin bayramını kutluyorum hem de tüm Alanya halkının mübarek Ramazan bayramını kutluyorum.